Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli mi lezzetli Çerkez mantısı, bir diğer adıyla hıngel veya haluj olarak geçen çok lezzetli bir mantı tarifi hazırladım. Eminim ki sizin de çok hoşunuza gidecektir. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu güzel tarifimizin yapımına başlayalım. Hamuru için 4 su bardağı un, 2 adet yumurta, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1,5 su bardağı ılık suyu ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Ben önce 1,5 su bardağı ilave ettim. Duruma göre çok az daha su ilavesinde bulunabilirsiniz. Hamurunuzun kulak memesi yumuşaklığından biraz daha sert olması gerekiyor. Ama gereğinden fazla da değil. Her ne kadar mutfak şefimde yoğurmuş olsam da elimle iyice bir toparladım. İki bezeye ayırıyorum. Bezelerimi hazırladıktan sonra üzerini kapatıp bir kenarda beklemeye bırakıyorum. Şimdi iç malzemesini hazırlayalım. 250-300 gram kadar kıyma, 2 adet büyük boy kuru soğanı küçük küçük doğrayıp ilave ettim. Üzerine toz kırmızı biber, pul biber, kimyon ve tuz ilave ettim. Bu tarife rendelenmiş patates de çok yakışıyor. Özellikle kıymayı bereketlendirmek için çok ama çok avantajlı. İyice karıştırdım. Bir kenarda bekletiyorum. Şimdi mantılarımızı açma işlemine geçiyorum. Biraz un serpiştirdim. Önce elimle, sonra merdane ile çok fazla inceltmeden açıyorum. Tabii çok aşırı da kalın olmasın. Hamuru açtıktan sonra bir su bardağı veya yuvarlak bir kalıpla kesiyorum. Kenardaki fazlalıkları aldıktan sonra kesmiş olduğum yuvarlakların tam ortasına gelecek şekilde iç malzemesinden bolca yerleştiriyorum. Şekil verme kısmı aslında oldukça basit ama elimizin alışması gerekiyor. İlk bir iki tane de biraz bocalayabiliriz ama hiç sorun değil. Sonrakilerde mutlaka daha da kolay bir şekilde yapacaksınız. Büyük olduğu için yapımı da oldukça kolay. Küçük mantılardan daha az uğraştırıyor. Diğer mantıları da aynı şekilde uç kısmından başlıyorum. Kırpa kırpa yukarıya doğru çıkıyorum ve hepsini artık hazırlamış bulunmaktayım. Kaynayan bol suya biraz tuz ilave edip karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum mantılarımın hepsini suyun içine atıp haşlıyorum. Ortalama 15 dakika gibi bir sürede güzelce pişmiş oluyor. Kaynamış olan mantılarımı bir kevgir yardımıyla süzüp başka bir kaba aktarıyorum. Sizlerde de bu mantı yapılır mı veya yapılıyorsa adı nedir? Bu arada her videomda olduğu gibi tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Şimdiden yorum yapacak olan herkese de çok teşekkür ederim. Mantıları tabağa aldım. Üzerine sosu için bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra 2 adet rendelenmiş domatesi ilave ediyorum. İyice kavurduktan sonra üzerine Renginin biraz daha iyi olması için çok az salça da ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kadar salça, pul biber, nane ve tuz ilave edip iyice karıştırıyorum. İsteğe bağlı olarak karabiber de kullanabilirsiniz. Ocaktan alıyorum. Bu sos çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Normal böyle soslu tariflerinizde de kullanabilirsiniz. Çerkes mantısının üzerine hafif tuzla karıştırmış olduğum ve güzelce çırptığım yoğurdu üzerine de hazırladığım domates sosunu döküyorum ve artık servise hazır. Kesinlikle deneyin, inanılmaz lezzetli oluyor. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Umarım bu tarifimiz de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.